Diyor ki Müslüman aleminde diyor, bütün gücümüzle ılımlıları çoğaltmamız lazım. Ilımlı ne demek? Cihat şuur olmayacak. Düzene karışmayacak. Yahudi kölesi olacak ama namaz kılacak, oruç tutacak. Düzeni Yahudi tanzim edecek. Sen Yahudi'ye ödeyeceksin her bir şeyin. Sen satın aldığın malın yarısını Yahudi'ye ödeyeceksin. Ödemeye devam edeceksin. Düzene karışmayacaksın. Ama namaz kılacak Kıl. Parayı ver, kıl. Ilımlı demek cihat şuuru olmayacak. Yani insanların saadeti ilgilenmeyeceksin. Sömürüye sesin çıkmayacak. Yahudiye köle olacaksın. Böyle düşünen Müslümanları arttıralım diyor. İşte birinci rapor nasıl arttıracak? Bunlara para verelim diyor. Bunlara tespit edelim. Aralarında zincir kuralım. Destekleyelim kuvvetlendirelim. İslam alemi bunlara hakim olsun ve Müslümanlık budur diye tanıtalım diyor. Onun için de Kur'an-ı Kerim bastırıyor. Cihat ayetlerini çıkartıyor için.